Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında branş deneme çözümlerimize devam ediyoruz. on beş nolu denemenin çözümünü gerçekleştireceğiz. Hemen şöyle sorularımızı görelim. Şimdi birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıda verilen oyunun başlangıç ve bitiş çizgileri arasında insan sağlığı ve çevre açısından yararlı ve zararlı birer maddenin isimlerinin yazılı olduğu basamaklar gösterilmiştir. Oyuncunun bitiş çizgisine ulaşabilmesi için insan sağlığı ve çevre açısından yararlı maddelerin bulunduğu basamaklara basamak basarak ilerlemesi gerekmektedir. Buna göre bitiş çizgisine ulaşan oyuncunun izlediği yol aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada e, şu kısımdan başlayacağız. Yararlı maddeleri tek tek seçip çizgi şeklinde üzerinden ilerleyeceğiz. Bu şekillerden bir tanesinin çıkmasını bekliyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kalsiyum, azot dioksit. Bunlardan yararlı olan tabii ki vücudumuz için bir ihtiyaç olan kalsiyumdur. O yüzden burayı hemen seçelim. Devamında magnezyum mu, civa mı? Civa biliyorsunuz ağır metaller arasında yer alıyor. Dolayısıyla zararlıdır. Zehir etkisi yapıyor vücut için. O yüzden magnezyum vücudumuzda yararlı maddelerden bir tanesi. Yine ihtiyaç duyduğumuz bir madde. Magnezyumdan peki potasyuma mı kurşuna mı? Tabii ki potasyuma gideceğiz. Çünkü kurşun yine ağır bir metal. Biliyorsunuz pillerin yapısında falan var. Dolayısıyla zararlıdır. Potasyumdan sonra klor mu demir mi diye düşünürseniz e, tabii ki demirle devam edeceğiz. Hemoglobin yapısında değil mi? Kanın taşınmasında görev alıyor. Ee, şöyle kanın taşınması demeyelim de oksijenin taşınması dersek daha iyi olur. Kanın yapısında yer alıyor. Sodyum kükürt trioksit arkadaşlar. Buradan da sodyuma ilerlerseniz doğru cevabımız hangisi olur bu durumda? Ee, hangi şekil? Şu daha uygun değil mi? Evet, aynısı. Cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Geçelim hemen ikinci soruya. İkinci sorumuzun çözümünü yapalım. Normal koşullarda kırk dört nokta sekiz litre hacim kaplayan karbondioksit ve azot monoksit gazları karışımı altmış yedi gramdır. Buna göre karışımdaki toplam oksijen atomu kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş. Öncelikle şunu belirtelim arkadaşlar. kırk dört nokta sekiz litre gazların türünden bağımsız olarak zaten toplamda iki mole denk geliyor. iki mol demektir. Ben o zaman şu ikisinin toplam mol sayısını iki olarak biliyorum. Ben buna x mol, buna da y mol dersem iki bilinmeyen denklem üzerinden gideceğim. X ile y'nin toplamı iki mol yapıyormuş arkadaşlar. Devamında bakın kütle verilmiş. O zaman ben bunları kütle olarak ifade etmek istesem N eşittir M bölü M A'ya. Bakın bir maddenin mol kütlesiyle molünü çarptığınız zaman size kütleyi veriyor. Dolayısıyla ben e, buradaki mol kütlesiyle mollerini çarpacağım. X çarpı kırk dört diyeceğim. Bunun mol kütlesi kırk dört. kırk dört X yapar.
Şuradan da otuz arkadaşlar burası. Azot on dört, oksijen on altı. otuz Y diyelim. İkisinin toplamı kaça eşitmiş? altmış yedi grama eşitmiş. Hocam burası mol oldu, burası gram oldu, önemli değil. Arkadaşlar burada sonuçta burayı da biz gram türünden yazdığımız için burada bir problem yok. Hatta kafanız karışmasın diye şu molü silelim. Yani iki bilinmeyenli matematiksel soruya döndü. Peki burada e, nasıl işlem yaparız? Her iki tarafı eksi otuzla çarpalım bence. Şurada eksi otuzla çarparsak e, burada y'ler gider arkadaşlar. Burası altmış olur. Bakın altmış, altmış yediden eksi altmış dersek burası yedi geliyor. Buradan da kırk dört x, otuz x'i çıkarırsanız on dört x yapar. E, on dört x eşittir yedi ise x eşittir sıfır nokta beş olarak bulmuş oluruz. X ile y'nin toplamı iki idi. O zaman x eşittir bir buçuk, pardon y eşittir bir buçuk yapıyor değil mi? X'i sıfır nokta beş olarak almıştık. Hemen şöyle yapalım. Y de eşittir bir nokta beş. Bunları belirledik. Bizden neyi soruyor peki? Toplam oksijen atomu kütlesi kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar X dediğimiz karbondioksitti. E, sıfır nokta beş yazarsanız buraya sıfır nokta beş çarpı ikiden bir mol X, e, oksijen yapar. Düzeltiyorum arkadaşlar. bir mol oksijen. Şurada Y'ye bir buçuk mol demiştik. Oksijen zaten bir. O zaman bir çarpı bir buçuk. bir buçuk mol de oksijen oradan geliyor. Toplarsanız iki buçuk mol oksijen elde etmiş oluyoruz. Peki iki buçuk mol oksijen ne yapar? iki buçuk çarpı on altıdan otuz iki kırk yapıyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı geliyor. Evet, bu kırk grama denk geliyor. Bilginiz olsun. Evet, hemen geçelim bir diğer sorumuza. Üçüncü soruyla devam edeceğim. Bakalım bileşiklerle ilgili bir soru, adlandırma. Yukarıdaki tabloda X, Y, Z, T ve M harfleriyle belirtilen yerleri aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye sorulmuş. Şimdi burada kalay dört oksiti görüyoruz arkadaşlar. X için diyor kalay dört oksit yazılabilir. Doğru mu? Doğru. Çünkü kalay değişken değerlikli bir metaldir. Ee, eksi iki yazarsanız oksijeni burası artı dört geliyor. İşte şuradaki Roma rakamıyla belirtilen dört sayısı buradan geliyor arkadaşlar. B'de Y için P C L beş demiş. Bakalım fosfor pentaklorür. E doğru, fosfor pentaklorür. Yani beş tane de klor olacak. Bir sıkıntı var mı? Yok. Bu da doğru. Gelelim C'ye. Diazot pentaoksit demiş. Bakın iki tane azot var. beş tane oksijen. Bu ametal ametal bileşiğidir. O yüzden e, Latince sayılarla e, tek tek buradaki elementlerin sayısını belirtiyoruz. Diazot yani iki tane azot, pentaoksit, beş tane de oksijen var. E, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Doğru. Peki T'ye bakalım. Burada bakır iki sülfürü görüyorum. Burada ne yapmış? T'de bakır iki sülfat demiş. Arkadaşlar bakır iki sülfat böyle yazılmaz. Bu bakır iki sülfürdür. Peki bakır iki sülfatı yazarsak şöyle yazmanız gerekiyor. Sülfat biliyorsunuz bir köktür bu şekilde. Ee, o yüzden biz buna yanlıştır diyeceğiz. Cevap bulduk. M içinde amonyum nitrat diyor. Bakın amonyum kökü, bir de nitrat kökü var. Amonyum nitrat şeklinde tabii ki isimlendirebiliriz. Bu da doğru çıktı. Geçelim hemen. Bu arada e, soru göründü mü? Aynen görünüyormuş. Bazen şu en alttaki şık arkadaşlar görünmüyor. Hı.
Geldik dördüncü soruya. Yine atomun temel tanecikleriyle ilgili bir soru. Diyor ki iyon ile ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Tamam. Proton sayısı nötron sayısından bir eksikmiş. E, proton sayısı nötron sayısından bir eksik. Şöyle bir düzenleyelim mi? X'i. X diyelim. Şurası arkadaşlar A olsun. Şurası A eksi bir olsun. Tamam. Sonra diyor ki elektron sayısı proton sayısından bir fazladır. Elektron sayısı proton sayısından bir fazlaysa şuraya A diyelim. Yalnız bir fazla olması bunun eksi bir yüklü olduğunu gösterir. Yani C'nin ne olduğunu bulmuş olduk. Sonra diyor ki nötron sayısı, yani şu A değeri e, Y atomunun temel tanecik sayısı toplamına eşittir. E, temel tanecik sayısı toplamı arkadaşlar burada kaç olur? E, protonla nötronun toplamı zaten on iki. Elektronu da altı derseniz on sekiz yapar. Demek ki nötron sayımız on sekiz olacak. Şuradaki A değerin yerine biz on sekizi yazalım. Burası on sekiz ise burası on yedi olacak. Bu durumda burası yine on sekiz olacak. Peki ne diyor? Buna göre bu iyonun izotopu olan iyon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bunun izotopu olan iyon ar- e, arayacağız. E, bu arada iyon olması önemli. İyon olmayanları eleyelim. Gitti zaten. Sonra izotopu olan demiş. on sekiz on yedi daha kaç yapar kütle numarası? Burada otuz beş geliyor. otuz beşten farklı bir değer alacaksınız. Bakın izotoplarda çünkü proton sayıları aynı olacak ama kütle numarası farklı olması gerekiyor. O yüzden otuz beş olanları eleyin. Cevap kendiliğinden çıktı zaten. Cevabımız D. En çok yapılan hatalardan bir tanesi, şimdi buraya otuz beş yazınca sanki biz bunu arıyormuş gibi şıklara bakıp otuz beş olanları seçiyoruz. Yanlış arkadaşlar, dikkat edin, izotopunu soruyor bizden. Kendisini sormuyor. O yüzden izotop ne demekti? Proton sayısı aynı, kütle numarası farklı olan, e, kütle numarası otuz yedi olduğu için burada cevap D'dir diyebiliriz. İyon şartını da sağlıyor zaten, bir problem yok. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Beşinci soru. Evet, hal değişimi ile ilgili bir soru geldi. Hemen bakalım. Saf X maddesinin soğutulmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi A şıkkında diyor ki sıfır ile üçüncü dakikalar arasında X maddesinin kinetik enerjisi azalır. Şimdi arkadaşlar sıfır ile üç arasına baktığınız zaman sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düştüğüne göre kinetik enerji azalır diyebiliriz. B'de on iki ve on yedinci dakikalar arasında şuraya bakıyoruz. X maddesi heterojen görünümlüdür. Bu ifade doğru arkadaşlar. Çünkü bu noktada sıvı ve katı karışım halinde bulunuyor. Heterojen bir görünüm söz konusu olur. Hal değişiminin olduğu yerler şuralar heterojendir, unutmayın. Doğru. X maddesinin kaynama noktası kırk santigrat derece, erime noktası eksi on derecedir. Bakın ilk hal değişimi şurasıdır. Ee, tabii yukarıdan aşağıya geldiğinizi düşünmeyin. Aşağıdan yukarı doğru gittiğinizi düşünün. Mesela erime olayı gerçekleşir. Sonra kaynama olayı değil mi? Şöyle aşağıdan yukarı gidersek. O zaman eksi on erime noktası, kaynamada kırk. Doğru mu? Doğru.
üç ve sekizinci dakikalar arasında şuraya bakıyoruz. Evet. X maddesinin tanecikleri arasında boşluklar artar demiş. Şimdi arkadaşlar burada gaz halden sıvı hale geçiyor. Bakın bu tarafa doğru gittiğinizi düşünün. Bu taraf gaz, burada sıvı hale geçiyor. E, gazdan sıvıya dönüşürken tanecikler arası mesafe ne olur? Azalır değil mi? Ama artar dediği için biz yanlış ifade olarak bunu seçebiliriz. E'ye de bakalım. sekiz on ikinci dakikalar arasında, sekiz ile on iki arasında şuradan bahsediyor. Artık sıvı soğumaya başlamış. X maddesinin tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar demiş. E doğru, zaten sıvılar arkadaşlar titreşim ve öteleme yapıyor, bir problem yok. Evet, geçelim altıncı soruya. Hemen altıncı soruya bakalım. Oda sıcaklığında bir miktar suda sodyum hidroksit katısı çözülüyor demiş. Buna göre oluşan çözelti ile ilgili hangisi yanlıştır? Bir defa sodyum hidroksit bir bazdır arkadaşlar. Buna göre yorumlayalım. Çözeltinin pH değeri yediden büyüktür. Bazlar da pH yediden büyük olur zaten. Oda sıcaklığı da söylenmiş. E, sıcaklık şartımız var tabii ki. Bu yedi ifadesini kullanabilmemiz için. B'de oluşan çözelti elektrik akımını iletir diyor. Asit de olsa baz da olsa arkadaşlar iyon içerdiğinden dolayı elektriği iletir. Çözeltide hidroksit iyonu sayısı H artı iyonu sayısından fazla olur. Doğru, çünkü bazik bir çözelti, o yüzden hidroksit daha fazla olacaktır. D'de çözelti kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürür. Bazlar maviye, asitler kırmızıya çevirdiğine göre bu da baz olduğu için buna da doğru diyeceğiz. Çözeltiye kalsiyum metali atılırsa, kalsiyum arkadaşlar aktif bir metal. Hidrojen gazı açığa çıkar diyor. Aktif metaller bazlarla tepkimeye girmezler arkadaşlar. Sadece amfoter metaller giriyordu. Ee, eğer asit olsaydı maddemiz, çözeltimiz asit olsaydı biz buna doğrudur diyebilirdik. Ama şu an için yanlıştır diyeceğiz. Baz olduğu için cevabımız E şıkkı. Hemen geçelim sonuncu soruya. yedi numaralı soru, bakalım ne gelecek. Evet, bir miktar suya şeker eklenerek hazırlanan şekerli su çözeltisi için eklenen şeker kütlesi çözelti kütlesi ilişkisini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre çözelti ile ilgili. Şimdi arkadaşlar diyor ki birinci ifadede hangileri doğrudur demiş bu arada. yüz yirmi sekiz gram su içerir. Şimdi yüz altmış gram çözeltinin tamamı değil mi? İçinde ne kadar şeker çözünmüş? otuz iki gram çözülmüş. Şurayı almayın. Neden? Bakın çözünen kısım şuraya kadar olan kısımdır. Bundan sonrası dibe çökmüş oluyor. Yani gözünüzde canlandıracak olursak çözeltimiz şöyle, dipte bir miktar şeker çökmüş. Bu şekerin kütlesi şu anda kaç gram? Ee, şuradaki farkı alırsanız arkadaşlar kırk sekiz gram geliyor. kırk sekiz gram şeker dipte. Çözülmüş olan şeker otuz iki gram. Ee, suyumuz ne kadar? Çözeltinin tamamı yüz altmış olduğuna göre yüz yirmi sekiz gram da su var. yüz yirmi sekiz gram su, otuz iki gram şeker diyebiliriz. Bu durumda birinci ifade ne oldu? Doğru oldu. İkincisinde kütlece yüzde derişim yüzde ellidir diyor. Şimdi arkadaşlar kütlece yüzde derişim nasıl hesaplıyorduk? Çözünen bölü çözelti çarpı yüz. Yani otuz iki bölü çözelti, çözünen bu. Burası beni ilgilendirir. Yanlışlıkla burayı yazmayın.
Çözeltimiz yüz altmış çarpı yüz olacak. Bu da yüzde yirmiye denk geliyor arkadaşlar. yüzde elliye değil. Bu ifade yanlış. Şimdi burada şu hata yapılabilir. sekseni alırsanız işte hatalı bulursunuz. Neden? E çözünen madde değil ki arkadaşlar. Çözünen bizi ilgilendirir. Şuraya kadar olan kısım. O yüzden dikkat ediyorsunuz. Çözücü ve çözünen kütleleri birbirine eşittir demiş. E, çözücümüzün kütlesi kaçtı? yüz yirmi sekiz gram suyumuz vardı. Çözünen kaç? otuz iki. Bakın yine yanlışlıkla seksen demeyin. Çözünen diyor. Çözünen değil burası. Çöken madde burası. O yüzden bu ifadeye yanlıştır diyeceğiz. Eşitlik yok arkadaşlar. Evet, zaten burasını alsaydınız da yine seksene yüz yirmi sekiz diyecektiniz. Yine olmayacaktı. Buna yanlış dedik. Cevabımız yalnız bir çıktı. A şıkkını işaretleyebiliriz. Evet, bu denememizi de burada bitirmiş olduk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum ve videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın şeklinde de hatırlatmamı yapmak istiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.